Mama mı istiyorsunuz amcanızdan? He? Daltonlar. He. Sen de mi geldin? Hoş geldin. He. Ne? Oy oy oy, sıcaktan hepsi perişan. He. Perişan mı oldunuz sıcaktan? Getireceğim getireceğim, dur. Acele etmeyin. Heh, dur tamam, ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum, tamam. Dur dur bir saniye. Bir saniye geçeyim, durun. Aman tanrım, aman tanrım. He, ben de seni seviyorum. Tamam tamam tamam. Seviyorum hani. Dalton'un biri nerede? Hı? Yavaş ezeceksin ezeceksin. Ne haber hemen?
İyi abi, seni sormalı.
Vallahi ben de işte sıcaktan nasıl olunur? Öyleyim. Gelin bakayım, gelin bebişler. Gelin. Oh, oh gölgelere çıkmış bebişler artık. Gelin. Gelin bakayım, gelin. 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 Hayır bakayım. Umut. Umut. Güzel kuşum. Gel bakayım. Gel Umut'um, gel. Gel bakayım, gel. Oy oy oy. Dur dur dur. Dur tamam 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 Umut'um. Tamam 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 Umut'um, tamam. Tamam tamam kuşum, tamam tamam tamam, sakin ol. Sakin ol kuzum, sakin ol, sakin ol. Göbüşün şişko gene. Göbüşün şişko gene. He? Yiyorum, yemesi iyi değil mi?
İyi iyi, çok iyi.
Hı, oh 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 kuzum benim. Oh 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 oh. Oh.
Dur dur, sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun?
Oh maşallah maşallah. Bak bak oraya kemik de getirmişler. Hangisi kemiriyorsa. İşte. Ne yaptın? Ömür'ün kardeşlerini ne yaptın? He? Söyle bakayım. Abi sen niye yemiyorsun? He? Allah Allah. Bu nasıl kedi?
Çekmiyor. Aha bak.
Şş. Şş, tavuklu o, tavuklu. Şş, o, mama, o tavuklu o, tavuklu yeme.
Tavuk etini değil.
<laughs>
Tamam, gidelim gidelim. Tamam.
Al annem, al. Gel gel veriyorum, gel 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 veriyorum, gel gel gel.
Tamam.
Gel kuzum, gel gel annem, gel. Gel burada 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 gel gel. Gel hadi gel gel. Gel hadi. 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 Gel kuzum gel. Gel bebişim gel. Gel bebişim gel. Gel. Minnak bebişim gel. Doydun mu gel. Gel. <laughs> Gel bebişim. Gel bebişim gel. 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 Şurada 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 gel. Ye şuradan ha ye. Ye güzelce hadi doyur karnını.
Heh. Heh, devam et, devam et yemeğe. Ne çabuk doydun. <laughs> Şenlik. Tam şenlik.